Anneciğim ne yapıyorsun sen orada? Yapıyorsun annem sen. Hadi öp anneyi. Bu çok güzel değil mi? Çok beğendin değil mi? Hadi senin olsun o. Kocaman bidon, çok seviyorsun sen bunu. Olsun mu senin? Hadi senin olsun. Efendim? Senin olsun mu? Çok mu güzel? Ya. Hadi oyna bakalım. Kuyruğun da ağzıma girecek. <laughs> Oy. Ay ben senin kuyruğunu yerim.